Yak beni de alma yanına, yağmur olur yarım damla damla bak kaderime sayfa sayfa, son bir veda, ölüyorum bu defa aşktan. Herkese selamlar. Bugün videoyu böyle başlatmak istedim. Şarkıyı dinlemeyenler varsa hemen ana sayfamıza giderek şarkımızı dinleyebilir. Yeni aldığım gitarımı da bahsetmiştim videolarda. Şöyle bir şey aldık. <laughs> Güzel çalmaktan çok keyif alıyorum bunu. Güzel bir gitar gerçekten. Tınısı, tonlaması falan hoşuma gidiyor. Evet, yine tırdayız. Bazı arkadaşlar <laughs> demiş ya şarkıyı çıkardı meşhur oldu falan. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Hani bizim ne derler? Bu benim hobim. Ben bu işi severek yapıyorum. Geçmişte de yaptım zaten. Hobi yani iş amaçlı da yaptığım zamanlar oldu gençlik döneminde. Güzel paralar kazanmıştık yaptığımız dönem zarfında. Ama mesleğimiz bu yani. Hani şarkı çıkarttık diye bir yerlere gittik anlamına gelmiyor. Yine tırdayız. Ama tabii profesyonel çalışmalarımız devam edecek. Yani böyle bir yönümüz olduğunu sizler de görmüş oldunuz. Birçok kişi beklemiyormuş şarkının bu kadar, yani insanların beklediği gibi değilmiş. Çok beğenildi. Teşekkür ederim o yüzden herkese. Bu videonun açılışında böyle bir şey, bir konuşma yapmak istedim. Hem de şarkıyı akustik olarak böyle ufak bir mırıldandım sizlere. Tabii ki güzel projelerimiz devam edecek kanalda. Bununla ilgili Instagram'dan soru cevap yapmayı düşünüyorum. Instagram'a gelirseniz de orada detaylı konuşuruz. Tabii merak edilen soruları burada da altta da yazabilirsiniz. Mesela işte şarkının kaydıyla alakalı, süreçle alakalı falan ya da işte ikinci şarkı gelecek mi? Hani bu merak edenler çok var. Bu soruları bir toparlayıp şey yapabiliriz. Bir videoda cevaplayabiliriz yani. Elimizden geldiği kadar işte bir şeyler yapıyoruz. Göreceğiz. Bakalım nereye gidiyor, nereye ulaşıyor. Ya nette de işte niye yayınlamadın? Kendi kanalında yayınlamışsın gibi sorular gelmişti. Sonuçta burası bizim kanalımız. Kalkıp bir başka platformda yayınlamak bilmiyorum. Ya ilerleyen dönemlerde belki olabilir ama yani ne bileyim ilk şarkımız dinleyenler burada dinlesin istedim. Kalkıp başka yere gitsin istemedim. Zaten bize yaptım şarkıyı. Hani yaptığım böyle besteler oluyordu. Dedim kendi kanalımda yayınlayayım. En şeyi o olur yani ilk etapta böyle çok bir beklentim açıkçası aman aman bir beklentim yok yani hani onu da belirteyim. Aa öyle patlasın falan, zaten öyle bir şarkı yapmadım. Normal ritimde giden bir şarkı yaptım ama iyi şarkılarım var. Bak onu söyleyeyim. Güzel, hakikaten çok daha iyi şarkılar yaptım. Bunların hepsini sizlerle buluşturacağım ama bu süreç o kadar da kolay bir süreç olmuyor. Tahmin edersiniz ki uzun emekler soruluyor. Bütçesini hiç söylemiyorum zaten. Hani tüm şeyimizde dört elle sarılıyoruz yani. Sadece ben değil, benim arkadaş çevremde öyle. Onlar da çok canla başla çalıştılar. Bu şarkı için de öyle. Bundan sonraki yapacağımız şarkılar için de yine herkes uğraşıyor. Şimdiden bile uğraşıyorlar. Aranjörümüz yine Metehan Köseoğlu. Türkiye'de tanınmış bir aranjör. Birçok dinlediğiniz şarkı ondan çıkmıştır diyebilirim. Hadise'nin Sıfır Toleransları, işte Merve Özbey'in o patlayan albümleri falan filan. Yani inceleyip sık dokuyoruz. Her şeyin en iyisi, en kalitelisi olmasını istiyoruz. Tamam, profesyonel olarak belki tam anlamıyla bu işte değiliz ama yine de her şeyi inceleyip sık dokuyoruz. Öyle söyleyebilirim. Şimdi tırdayız yine. Geldik işimizin başına. Burada neler yapacağız? Mal bekliyorum, her zamanki gibi bitmemiş. Yük bittikten sonra yükleyip yine bizim depolardan birisine götüreceğim. Ondan sonra tur belli olacak. Bakalım nereye gideceğiz, ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok, bilmiyorum. <laughs> Ben de sizin gibiyim şu anda. <laughs> Sadece hangi malı yükleyeceğimi biliyorum. Güzel hava, güneşli bugün. Güneşli hava olunca insanın böyle içi kıpır kıpır oluyor. Güzel oluyor. Yaz da geliyor ufak ufak. Yazın gelmesi iyi oluyor tabii. Daha iyi oluyor bizler için. Özellikle bu işte olanlar için. Kışın bizi çok zorluyor şartlar. Yazın biraz daha rahatız. Lay lay lom geçiyor diyebilirim. Onun dışında yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Küçük bir ara vermiştik ama şu anda o ara kapandı zaten. Siz videoları izliyorsunuz. Zaten biz de güncel güncel videolar atmaya çalışıyoruz hep. Elimizden geldiği kadar. Kendimi iyi hissettiğim zamanlar kameranın karşısına çıkıyorum. Geçen hafta bir tane falan video çekmiştim. Bazen işte olmuyor ya da o an başka şeylerle uğraşıyoruz ki zaten bu şarkıları yayınladık falan filan. Her şeysini kendimiz yaptık. Her şeysiyle kendimiz uğraştık. Hani bir prodüksiyona, yapım şirketine verip başımızdan işleri atmadık. Dediğim gibi. O yüzden bu anlamda yoğundum gerçekten. Video çekmeye pek fazla vakit bulamadım. Ki o modda da değildim. Gerçekten yorulmuştum, yoruluyordum yani. Ama YouTube'da devam edeceğiz tabii. İstediğiniz içerikleri burada çekmeye çalışacağız. Güzel bir şekilde yine tırda kamp tarzında o güzel videolar gelecek. Hani sessiz yapıyorduk bunu. Sessiz izleyip ama sesli de hoşuna gidenler olmuş. Sevenler olmuş. Tam arada kaldım yani nasıl yapsak, en fazla hangisini yapsak diye tam emin değilim nasıl bir şey yapacağımızdan. Acaba sesli mi yapsak, sessiz mi yapsak, hangisini ne kadar çok yapsak bakalım. Onun kararını tabii ki vereceğiz. Öyle bir şeyler yapıyoruz. Bakalım nasıl devam edecek arkadaşlar. Kafanıza takılan soruları yazabilirsiniz. Instagram'a da beklerim. Genelde oradan çok önceden haberdar oluyorsunuz yaptığımız işlerden. Oraya muhakkak gelin. Discord'da da muhakkak gelin. Orada da oyunlar oynuyoruz. Muhabbet, sohbet, daha birebir chatleşiyoruz yani. Oradan yazışabiliyoruz sizlerle. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biraz sonra yola çıkarım. Yolda da muhabbet ederiz. Bu arada yine şunu da ekleyeyim. Harita bilgisi soruyorsunuz yollara çıktığımız zaman. Genelde bunu ETS'ciler soruyor. Hoşunuza gidiyor harita ile ilgili bilgi almak. Onun için de tabii ekranın böyle artık bir köşesine mi koyarız, nasıl yaparız tam emin değilim. Bir deneyeceğiz bakalım nasıl oluyor diye. Öyle yeni yeni yenilikler getireceğiz. Çok da sıcak oldu. Webasto'yu da açmışım. Niye açtım bilmiyorum. Tıra ilk geldiğimde çok şeydi, soğuktu. Şimdi ben biraz toparlayayım ortalığı. Ondan sonra şey yaparız. Yola çıkınca konuşuruz. Sabah da biraz işlerim vardı. Bir aracımın muayenesi ve servisi. Servis tam gelmedi ama muayene zamanı geldi. Onu bıraktım şeye, Werkstatt'a. Burada bir tamirhane var. Oraya bıraktım. Onlara ilgilenecekler. Sabah biraz erken kalktım yani. Onu söyleyeceğim. Günüm nasıl geçecek hiçbir fikrim yok. Umarım güzel geçer. Saçlar maçlar uzamış. Berbere bile gitmeye bazen zaman olmuyor gerçekten. Yoğun, yoğun geçiyor yani.
Hadi bakalım, yolda görüşürüz. Amerika'nın Texas eyaletinden herkese <laughs> selamlar. <laughs> Şaka şaka, Avusturya'dayız. <laughs> Arkadaşlar Avusturya'dayız maalesef. <laughs> Süt yüklemeye gidiyoruz. Süt mü artık neyse bilmiyorum. Gerçi birkaç palet süt yükledik ama. Geç abi geç sen de. Şimdi gören de arkadan gören şey zannediyor. Telefonla falan oynuyorum zannediyor. Halbuki kameranın işte şeylerini ayarlamaya çalışıyorum. Kör gözle yapıyorum bunları. Bakmadan yani kafamdaki kameraya tamamen his olarak şey yapmaya, yön vermeye çalışıyorum. Acaba nasıl olur bu pozisyon falan gibilerinden bakıyorum. İnşallah iyidir şu görüntü. Kendim biraz daha da gitmiyorum. Şurada dağlar falan var. Efsane. Dağlara doğru gidiyoruz. Güzel böyle bir yolculuk yapıyoruz. Az önce geçtiğim yollarda gerçekten harikaydı. Bir yandan navigasyonum açık. 14 kilometrelik bir yolum var. Yaklaşık 15-16 dakika sonra varış adresinde olacağım. Buralara daha önce gelmedim zannediyorum. Şu bak şuralarda hep dağlar falan var. İçecek yüklemeye gideceğiz. İçecek yükleyeceğiz. Bugünümüz böyle geçecek ama içeceği nereye götüreceğim hiçbir fikrim yok. Şurada ağırlıkları geçen videolarda şey demiştiniz tabii, yani bayağı önceki videolarda da ağırlıkları yukarıda bırakma falan demiştiniz. Ben de buraya koydum. Aşağıda bıraktım ağırlıkları. Allah korusun bir tehlike durumunda bir şeyler olur diye. Zaten bu ağırlığı mağırlığı hepsini alacağım. Şuralara baksana ya. Aynı şey ETS yolları gibi, ETS'deki yollar gibi. Ama çok güzel, zevkli oluyor böyle yollarda sürmek. Bu arada Discord'da da bekliyoruz arkadaşlar. Orada güzel böyle konvoylar yapıyoruz. Kendi tır skinlerimizi yaptık. Adem'e yaptırdık. Ona da buradan selam olsun tekrardan. Güzel böyle orada da değişik yolculuklar yapıyoruz. Manzaraya bakar mısınız? Şöyle bir camı açayım biraz. Kamera umarım her yeri görüyordur. Böyle dağlara doğru tırmanıyoruz. İçecek firması varmış. Bilmiyorum işte buralara da gelmedim. Yaz da geliyor, bahar geliyor. Ön cama böyle bir sürü sinekler falan vurmuş. Sinekler var. Bir de onları yıkamamız da lazım. Tırı da bayağıdır yıkamıyorum bu arada, açık konuşmak gerekirse. Uzun bir zaman oldu tırı yıkamayalı. Ortalık biraz yine dağılmış vaziyette. Bu arabayı aldığımdan beri soranlar var kaç kilometre olmuş diye. Tabii bu arabayı firmada belli bir süre, yani uzun bir süre çalıştıktan sonra sıfır olarak bana teslim etmişlerdi. Bilenler vardır. 59.000 kilometre olmuş şu araba. 60.000 olacak neredeyse. Evet. Bak buralara çıktıkça kar var. Olaya baksanıza ya, buradaki karlar erimemiş yani. Çok acayip. Hakikaten şu dağlara kadar geldik. Bayağı yukarı çıktık yani şu anda. Hayret ya, aşağısı güllük güneşlik. Yaz geldi diyorduk. Burada da kar var. Acayip gerçekten bu Avusturya'nın havası. 12 kilometre yolumuz kaldı. 13 dakika. Şurada atlar var değişik. Biraz retarder dinleyelim.
Bayağı virajlı yollar. Dağa kadar da geldik gerçekten. Buralarda tabii dikkatli gitmek lazım. Araba boş da hani zaten 2-3 palet süt var arabada. Onları da güzel emniyete aldım. Umarım bir şey olmaz. Süt de döküldü mü çok tehlikeli, devrildiği zaman süt. Onunla uğraşmak çok bayağı tehlikeli bir iş. Oha, dağa kadar geldik ya. Vallahi. Acayip yerlere geldik. Karlar erimemiş ya. Burada sıcaklık bayağı düşük. Güneş olduğu halde karlar erimemiş. Yeni mi yağmış hiç bilmiyorum ama ya uzun bir süredir Avusturya'ya kar yağmıyor. Şu an burada kar görünce şaşırdım. Her yer bembeyaz. Doğal güzellikler falan efsane ya. Böyle virajlı yollarda geliyoruz. Tabii böyle yollarda retarderi kullanmak lazım. Baksana şu suya be. Vay be. Vallahi el değmemiş yerler diyorlar ya. Çok güzel yerler. Tabii el değmiş de güzel sular akıyor falan. Şimdi retarderi bir dinleyelim burada. ETS'ciler burada mısınız? Buradaysanız yorumlarda kendinizi belli edin. Bak güzel bir iniş var galiba. Virajlı şu şeyin navigasyonu görebiliyor musunuz? Bak virajlara bak. Beraber sürüyor muyuz? <laughs> Hadi birlikte sürelim. Benim şarkıyı da açmayı unutmayın ha. Şeyden, Spotify'dan. Birlikte gidelim. Bak. Bu yolda hem retarder hem ayak freni. Retarder tam yetmeyebilir. Araba boş, ağır olsa hiç yetmez. Bak şu an ayak frenini biraz tabii kullandım, bıraktım. Pompalaya pompalaya. Şimdi çok retardere de şey yapamazsınız. Sankt Gallen'miş burası. Sankt Gallen National Park. Vay be, burası milli şey parkı yani, doğal bir parkmış burası ya. Vay be. O yüzden böyle bak burada yaşayan hayvanlar var ya, çok doğal ya burası. Tepelere doğru ayı mayı çıkar bir şeyler. Burada değişik şeyler olabilir. Biz yavaş yavaş gidelim. Şu anda yavaş yavaş gidiyoruz zaten. Ses de var. Bak hiçbir şey yapmıyorum ha. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece direksiyonu <laughs> tutuyorum. Başka yaptığım bir şey yok. Bu da tangur tungur ses yapıp duruyor ya. Oraya da şeyleri koydum. Dün akşam yemek yapmıştım. Ya dedim bunları eve gideyim de hani evde yıkayalım. Oraya bıraktım. Yatağın altında kalmasın dedim. Unutuyorum sonra. Bir daha bir geliyorum akşam yemek yapmaya. Tam video çekeceğim. Tak şeyler pis. Bulaşıklar. Hayda. Bir de onları yıka. Bir daha retarder. Bak ceylan çıkabilir diyor. Vallahi burası o kadar güzel ki ne çıkarsa çıksın yani. Hiç önemli değil.
Instagram'a da gelin. Geçen yolda önüme ceylan geçti. Durdum böyle normal arabayla. Bak dağların yamaçlarına şey yapmışlar. Taş düşmesin diye buralarda, çünkü o tarz şeyler olabilir. Ama yollar da efsane ya. Yemin ederim var ya. Şuraya baksana ya. Çay. Yollar var ya cidden efsaneymiş. Haritada ETS'de niye böyle yollar koymuyorlar? Var aslında da böyle daha fazla olabilir. Baksana dibimize kadar şey. Şu çelik şeylerden koymuşlar hani taş düşerse falan diye. Vay be. Bak buralara geldim de böyle yerler, böyle bir yere ilk defa geliyorum. Çok daha güzel yerlere geldim mi? Evet geldim ama burası farklıymış biraz daha. Bak burada yaşayanlar da var. Yaşayanlar da var burada. İşte Avrupa'ya geldiğiniz zaman böyle yerlerle karşılaşabiliyorsunuz. Farklı farklı yerlere gidiyorsunuz. Bizim işin en güzel şeysi de bu. Değişik yerler görüyoruz. Camı kapatalım biraz. Şimdi bazen sorular da geliyor tabii. İşte Avrupa'dan beni geçin aynen. Avrupa'ya geleceğiz. Nelere dikkat etmeliyiz? Bak burada adam balık kızartıyor. Balık veriyor bak. Bak zevke bak bak. Bak burada balık tesisi var. Balığı yakalıyor orada hazır. Hemen size pişiriyor. Adam oraya tesis kurmuş. Vay be. Şimdi buraya gelecek olan arkadaşlar oluyor. Soruyorlar işte neye dikkat edelim? Yani polise dikkat edin. Takografınızı bozmayın. Şimdi takografın çok ince ayrıntıları var. Öyle çoğu şoför aslında kullanıyor ama gerçekten tam anlamıyla bilgi sahibi değil. Yani takograf için takografı gerçekten hani öğrenmek, bilmek lazım. Ama bunu tabii X arkadaştan bilmem oradan buradan öğrenemez. Sorarak da çok yani tabii öğrenirsin ama bunu birebir uygulaman da gerekir. Uyguladıkça hafızanda kalır. Unutuyorsun çünkü. Yani çok değişik sistemler var. 66 saat pauza var mesela. Bunu birçok kişi bilmiyor. 6 saat içinde 45 mola yapman lazım. 6 saat Bereitschaft yani çalışma süresi içinde. Direksiyon, sürüş zamanından bahsetmiyorum. 6 saat içinde ilk 15'i işte 45'i falan verdiğin durumlar oluyor. Çok değişik ayrıntılar var. Hafta sonu molaları oluyor. Bir hafta 24, bir hafta 45 tabii yapıyorsun. Bu genelde biliniyor zaten. Adam şimdi 15 saat çalışmış. Şimdi bak bunu birçok şoför yanılgıya düşüyor. 15 saat çalışıyor. Ondan sonra diyor ki ben diyor 11 saat mola yapacağım. 11 saat bekliyor. Ya sen o 2 saati boşuna bekledin yani. 9 saat sayıyor onu. Sen 11'de yapsan onu 9 saymıyor. Sen çünkü 15 saat çalışmışsın ve 9 saat mola yapacaksın. 24 saat içine bakıyor. Bak bunu Türkiye'den gelen birçok şoför bilmiyor. Ve çoğu da bu yüzden ceza yiyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekir. Yani gerçekten takografı düzgün tutmak ekstra bir iş. Bunu size söyleyeyim. Yani bunu öğrenmek de zaman alır. Hani Avrupa'ya ilk defa çalışıyorsanız falan bunu öyle şakkadanak öğrenemezsiniz.